Perde tek, küçük bir spot ışığıyla açılır. Sahnenin tam ortasına yerleştirilmiş bir çift minik ayakkabıyı aydınlatır. Bu bir başlangıçtır. Bir çığlık duyulur. Acıdan değil gelişten. Bu yeni bir hayatın ilk sesidir. Dünya engin, bilinmeyen bir yerdir. Her renk yenidir. Her ses bir gizemdir. Yolculuk tek bir nefesle başlar. Hepimiz buradan başlarız. Hepimize bu boş sayfa verilir. Bu bir hediyedir. Korkutucu, güzel bir hediye. İlk bölüm yazılmak üzeredir. Ancak yazar hala kalemi tutmayı, bu kadar gürültülü ve keşfedilecek şeylerle dolu dünyada nasıl iz bırakacağını öğrenmektedir. Bir çocuğun kahkahası sessizlikte yankılanır. Saftır, dürüsttür. Bu keşfin sesidir. Çocuk yürümeyi öğrenir. Tökezler, düşer. Dünya zordur. Zemin dizlerine bir gürültüyle çarpar. Ama kalkar, her zaman kalkar. Bu hayatın ilk dersidir. Düşersin, acıyı hissedersin ve kendini tekrar ayağa kaldırırsın. Annesinin elleri oradadır. Onu kaldırmak için değil, dengelemek için. Kendi başına ayakta durmayı öğrenmesi gerektiğini bilir. Bu basit eylem ilk büyük zaferdir. Yer çekiminin çekimine ve tekrar düşme korkusuna karşı bir irade zaferidir. Dünya, zorluklarla dolu bir oyun alanıdır. Ayakkabı bağcığı bağlamayı öğrenmek, parmakların ve iradenin bir savaşıdır. Döngüler ve düğümler karmaşık bir bulmacadır. Zaman alır, sabır ister, hayal kırıklığı gözyaşı getirir. Neden bu kadar basit bir şey bu kadar zor? Ama sonra bir gün tık diye oturur, düğüm tutar, ayakkabılar bağlanır. Bu küçük zafer anıtsal gelir. Bu bir bağımsızlık ilanıdır. Bu odaklanma ve azimle imkansızın mümkün olduğunun kanıtıdır. Öğrenilen her yeni beceri, tırmanılan bir dağ, büyümenin engin haritasında fethedilen yeni bir bölgedir. Çocukluk, ilklerin bir koleksiyonudur. İlk kelime, ilk arkadaş, ilk sıyrık diz, karanlıkta fısıldanan ilk sır. Her biri, olacağın kişinin bir yapı taşıdır. Dünya çok büyük görünür ve sen çok küçüksün. Ama o küçüklükte inanılmaz bir güç vardır. Bu merakın gücüdür. Bilinmeyene dokunma cesareti, alışılmadık olanı tatma cesareti. Bu soruların zamanıdır. Neden gökyüzü mavi? Uyuduğumuzda nereye gideriz? Bu sorular ömür boyu sürecek bir öğrenmenin tohumlarıdır. Tuğla ve harçtan değil, hayranlıktan inşa edilmiş bir temeldir. Sahne ışıkları kaotik, yanıp sönen bir renk karışımına dönüşür. Müzik yüksek, hızlı ve huzursuz bir enerjiyle doludur. Bu gençliktir. Bu fırtınadır. Kalp bir davul gibi atar, tutku ve kafa karışıklığıyla dolu.
Dünya artık sadece bir harikalar diyarı değil, isyan ve kimlik için bir sahnedir. Ben kimim? Bu soru herhangi bir şarkıdan daha yüksek yankılanır. Ayna hem bir arkadaş hem de bir düşman olur. Değişen bir yüz gösterir, anlamaya çalıştığınız bir yabancı. Çocukluğun basit kesinlikleri gitmiş, sizi her yöne çeken binlerce karmaşık duyguyla yer değiştirmiştir. İlk aşk, ani bir ateş gibi gelir. Yoğundur. Her şeyi tüketir. Dünya bir kişinin gülümsemesi büyüklüğüne küçülür. Söyledikleri her kelime şiirdir. Ayrı geçirilen her an sonsuz bir bekleyiştir. Ama bu büyük yükselişle birlikte büyük bir düşüş potansiyeli de gelir. İlk kalp kırıklığı ölümcül gelen bir yaradır. Acı keskindir, göğüste fiziksel bir ağrıdır. Bu kadar gerçek hissettiren bir şey nasıl basitçe yok olabilir? Bu, kırılganlık ve kayıp konusunda acımasız bir derstir. Kalbin kırılabileceğini öğretir ama aynı zamanda kalbin iyileşebileceğini de öğretir. İzlerini sonsuza dek taşısa bile. Hırs yanmaya başlar. Gelecek, tırmanmaya kararlı olduğunuz uzak bir dağdır. Başarı hayal edersiniz, kendinize bir isim yapmayı. Ama yol diktir. Sadece bilginizi değil, dayanıklılığınızı da test eden sınavlarla karşılaşırsınız. İşlerden, okullardan, insanlardan retlerle karşılaşırsınız. Dünya size hayır der. Size yeterince iyi değilsiniz der. Şüphe sürekli bir arkadaş olur, her adımınızı takip eden bir gölge. Bu kendi zihninizin içinde verilen bir savaştır. Hayallerinizin sesi, dünyanın ve içeriden gelen eleştiri korosuna karşı. Kaosun ortasında kabilenizi bulursunuz. İçinizdeki fırtınayı anlayan arkadaşlar bulursunuz. Çünkü onların da içinde aynı fırtına vardır. Sırlar paylaşırsınız, kahkahalar paylaşırsınız, dünyada kimsenin anlamadığı hissini paylaşırsınız. Bu bağlar gençliğin ateşinde dövülür. Dünyaya karşı birlikte durursunuz. Birlikte hatalar yaparsınız. Birlikte zor dersler öğrenirsiniz. Bu arkadaşlıklar, büyümenin çalkantılı denizinde çapalarınız olur. Mücadelenizde yalnız olmadığınızın, yolculuğun paylaşılması gereken bir yolculuk olduğunun kanıtıdırlar. Sahne şimdi basit bir ev olarak kurulmuştur. Aydınlatma sıcak ama loştur. Gençliğin telaşlı enerjisi sabit bir ritme oturmuştur. Bu yetişkinliktir. Bu sorumluluk eylemidir. Bir kariyer inşa edersiniz. Bir aile kurarsınız, bir hayat inşa edersiniz. Her gün dikkatle yerine konan bir tuğladır. Gençlik hayalleri hala oradadır. Ancak şimdi gerçeklikle dengelenmiştir. Başarı tek, görkemli bir an değil, başkalarına bakmanın, kaotik bir dünyada güvenli bir liman yaratmanın sessiz tatminidir. Omuzlarınızdaki dünyanın ağırlığıdır. Taşımayı seçtiğiniz bir ağırlık.
Büyük sevinçler vardır. Bir çocuğun doğumu, aşkın anlamını yeniden tanımlayan bir mucizedir. Aniden hayatınız size ait değildir. Kalbiniz artık bedeninizin dışında yaşar. Onların ilk adımlarını izlersiniz ve kendi adımlarınızı hatırlarsınız. Dünyayı onların gözünden yeniden görürsünüz. Ama bu sevinçle birlikte derin bir korku da gelir. Yeterince iyi bir ebeveyn olamama korkusu, onları dünyanın zorluklarından koruyamama korkusu. Bu aşk ağır, güzel bir yüktür. Sahip olacağınız en önemli iştir ve bir kullanım kılavuzu yoktur. Büyük üzüntüler de vardır. Sevdiğiniz insanları kaybedersiniz. Ebeveynler yaşlanır ve vefat eder. Arkadaşlar çok erken alınır. Keder, evinize yerleşen sessiz, istenmeyen bir misafirdir. Dünyanızın şeklini değiştirir. Artık yapamayacağınız telefon görüşmesi, yemek masasında boş sandalye. Her kayıp, kendi tarihinizin bir parçası, kendi hikayenizin bir parçasıdır. Sonsuza dek gitmiştir. Hayatın kırılgan olduğunu öğrenirsiniz. Sahip olduğunuz anları değerli kılmayı öğrenirsiniz. Çünkü şimdi acı verici bir netlikle onların garanti olmadığını anlarsınız. Tüm bunların içinde sessiz bir bilgelik kazanırsınız. Hayatın büyük zaferlerle ilgili olmadığını, küçük, günlük nezaket ve azim eylemleriyle ilgili olduğunu öğrenirsiniz. Başarısızlığın son olmadığını, bir öğretmen olduğunu öğrenirsiniz. Başkalarını affetmeyi ve daha da önemlisi, gençken yaptığınız ve daha iyisini bilmediğiniz hatalarınız için kendinizi affetmeyi öğrenirsiniz. Gençliğin tutkuları derin, kalıcı bir aşka dönüşmüştür. Kimlik arayışının telaşı sona ermiştir. Kim olduğunuzu bilirsiniz çünkü büyük bir cevap bulduğunuz için değil, yaşamış olduğunuz için. Sahne sade. Tek bir rahat koltuk yumuşak, altın sarısı bir ışıkta duruyor. Telaşlı tempo gitmiş, yerini derin ve engin bir dinginlik almıştır. Bu yaşlılıktır. Bu son perdedir. Vücut daha yavaştır. Uzun bir yolculuğun haritasını kırışıklıklarında ve yaralarında taşır. Yüzdeki her çizgi bir anıdır. Her ağrı, dolu dolu yaşanmış bir hayatın hatırlatıcısıdır. Dış dünya aceleyle devam edebilir. Ancak burada, bu sessiz alanda, düşünmek için zaman vardır. Yarış bitti. Kanıtlanacak hiçbir şey kalmadı. Geriye kalan tek görev var olmaktır. Anılar artık ana karakterlerdir. Zihnin sahnesinde oynarlar. Annenizin yemeğinin tadı, çocuğunuzun elinin sizinkinde hissi, bir sevgilinin kahkahası, uzun zaman önce iyileşmiş bir kalp kırıklığının acısı.
Bu anlar, büyük ve küçük topladığınız hazinelerdir. Herhangi bir altından daha değerlidirler. Onları elersiniz, tutarsınız, her açıdan incelersiniz. Desenleri, bağlantıları, iyi ve kötü her olayın sizi bu ana, bu sandalyede oturmaya nasıl götürdüğünü görürsünüz. Bir huzur duygusu, bir bırakma vardır. Bir zamanlar bu kadar parlak yanan hırslar korlara dönüşmüştür. Geceleri sizi uyanık tutan endişeler solmuştur. Her şeyi gördünüz. Sevdiniz, kaybettiniz, savaştınız, dayandınız, iz bıraktınız. Belki tüm dünyanın gördüğü bir iz değildir ama dokunduğunuz insanların hayatlarında, yetiştirdiğiniz çocuklarda, verdiğiniz sevgide oradadır. Mirasınızın ne inşa ettiğinizde değil, kim olduğunuzda olduğunu anlarsınız. Işık yavaşça sönmeye başlar. Bu korkutucu bir karanlık değil, bir gün batımı gibi nazik bir solmadır. Yolculuk sona yaklaşıyor. Korku yok, sadece kabullenme var. Dünyaya bir çığlıkla geldiniz ve sessiz bir nefesle ayrılacaksınız. Perde bir trajediye değil, tamamlanmış bir hikayeye kapanır. Bir hayat, dağınıktı, güzeldi, zordu, senindi. Ve sonunda tüm mesele bu, anlatacak bir hikayeye sahip olmak, yaşamış olmak. Yolculuğun kendisi varış noktasıydı. Anlamı buydu. Ardından gelen sessizlik boş değildir, yaşanmış bir hayatla doludur.